Amritsar'da geldiğimiz yer. What was the name of this? Mala.
Regional Saras Mela.
Ha, Mela.
Mela.
Mela diye bir yer. Ben panayıra benzetiyorum burayı. İçeri girelim ve görelim bakalım neler varmış. Şu an neredeyiz diye sorarsanız Amritsar'da e, Mala diye telaffuz ettikleri bir yer var. Bizde panayır derlerdi. E, böyle köylere falan haftada e, bir hafta böyle gelirlerdi işte arada. Aynı öyle bir şey var burada. Şenlik gibi bir şey. Burada çocuklar falan var, böyle okuldan çıkmışlar. E, burayı düzenlemişler. Burası normalde boş bir alandı. E, görebilirsiniz. Burada işte halı satanlar var. Daha ilerleyeceğiz. Biz de şimdi yeni girdik buraya.
Any anything you like?
<laughs> Yes.
Should I ask the price? ये कितने का भैया?
Sorabiliriz. Halı fiyatlarını.
Three thousand five hundred.
üç bin beş yüz. üç bin beş yüz rupi. Çocuklar. Ha? School kids.
It is gift. Like put fifty rupees and maybe you can win the car also.
Ha. Bu şeymiş. elli rupi veriyorsunuz.
<laughs>
Buraya herkes ismini yazıyor. Bir kura çekilecek.
First prize car, second prize is scooty.
<laughs> Orada adınız çıkarsa işte o kar e, araba sizin olacak. Burası da içi. E, tekrar göstereyim. Şuradan girdik. Yine böyle halılar var. Gerçi Hindistan'da halı kullanılmıyor. Shall we start from here? Hı? Buralardan başlayabiliriz. Bunlar bazı ürünler. Bal falan vardı. Burada böyle kıyafetler var. Şurada tatlılar var. Bunlar sanırım el örgüsü. Hmm, şu mavili güzelmiş ha. This blue valley.
Mm-hmm.
It's nice. five hundred rupees all I think.
This is Fulkari.
Hmm. Fulkari Punjaplıların kullandığı desenler.
Well,
We can find jewelry.
Achar.
Ha, turşu. <laughs> Turşu bölümü.
This is mango achar.
Hindistan'da.
This is no no.
Olive. No?
Eh, olive again. Eh,
Kronde ne olduğunu ben bilmiyorum.
In English, I don't know.
<laughs> İngilizcesini Rajan da bilmiyor.
This is Karela.
Eh, this I know.
Oh, this is mango.
Bunu biliyorum. Bu mangonun reçeli gibi bir şey güzel oluyor. Şu amla. Ay hepsi çok değişik. Ama güzel kokuyorlar. İlginç. Şu yaktığı şey de e, yine işte iş yerini kutsasın. Oy.
Will close it. ਆ ਕਿੰਨੇ ਦਾ ਆ piece per piece? ਇਹ ਕਿੰਨੇ ਦਾ?
Hmm. Interesting. Şurada bir oyuncakçı var. Devlet okulundaki çocukların giydiği kıyafetler demek ki böyle. Şurada yine takılar var.
Jewelry. This is also there.
Burada çocuklar rotilerini yiyorlar. Evden anneleri ona roti ve turşu koymuş. <laughs> They were eating roti and mango achar. Şurada benim en sevdiklerimden champ var. Ben bunu çok seviyorum Hindistan'da. Soya fasulyesi. Burada da kulça var. Ha? Kulça.
This is aloo kulcha.
Evet.
Aloo kulcha? Hey,
Burada kulça var. Burada başka bir şey. Burada daha başka bir şey.
this is also chaat, curry chaat.
Aça. Ha, körili champmış bu. Ay amca. Sakin ol.
White.
Burada patatesli bir şey var.
Pav bhaji. <laughs> Şurada böyle narlı marlı sandviçler var. Şey bu, vada pav mıydı bu?
Hmm, vada pav you want?
Na. Şu sabudana. Şu em, pakori.
Pyaj pakoda.
Evet, soğan kızartması. Dosa. <laughs> Şurada bir dosa var. Yani dosanın hazırlanmış hali şöyle.
This is Gujarati.
Ha, bura Gujarati yemekleriymiş.
It is written Apsi, Gujarati. Delhi chaat, Anna chaat, it was from South.
Ha, evet. Evet. Ee, güney mesela, burası Gujarat yemekleri. Hiçbir fikrim yok. Jalebi.
That Nizam is from Pakistan, Lahori Gate.
Ha. Şurada da Nizam varmış. O da Pakistanlara aitmiş. Ha, they are wearing Rajasthani also.
हाँ।
<laughs>
आए राजस्थान से हो? अच्छा, they came from Rajasthan.
Rajasthan'dan gelmişler. Çok iyi. Şurada değişik bir şey var. This
They came from Sikkim.
Sikkim, where was Sikkim? That was more good. Sikkim Chinese. Evet, burası Sikkim Chinese. Momos falan var. Kızarmış rice. Fried rice he. Burada çay var sanırım. Hintliler çaylarını şöyle çömlek kaplarda içerler. Burada arılardan e, artık yorulmuş bir makine var. Burada sandviçler var. Şurada tatlı şeyler var. Tam benim aradığım şeyler gibi. Evet, burası da e, tavuk mavuk herhalde.
Today is Tuesday, that is why no rush. People mostly in India not eating on Tuesday.
Ha, bugün ha, Salı günü çok et yemedikleri için burası bu kadar kalabalık değilmiş. Evet, salı ve perşembe günü Hintliler e, kutsal gün olarak düşündükleri için et yemiyorlar bu arada. Sihler yiyor olabilir, Hindular yemiyor. Hmm.
Did we eat that?
Çocukların saçlarını. Hangisi? Chandigarh. Grilled Kulhat pasta. What is kulhat pasta?
You want this salad pasta?
What is that? Hmm. What is kulhat?
I don't know. Like that, like that.
Ha, şöyle bir şeymiş o kulhat pasta, makarna olan. Şu çömlekte.
You want?
Biri soğanlıymış, biri mercimekliymiş.
दोनों मिर्ची है।
ये आलू प्याज की है, मूंग दाल की है, ये मिर्ची पकौड़ा है, मावा कचौरी है।
ये एक दो।
टोकन ले लो।
Buradan şöyle bir fiş aldık. Buradan da şimdi yemeğimizi alacağız.
ले लो।
I am giving.
किसके साथ देते हो ये?
चटनी के साथ।
कोई और छोले वगैरह नहीं?
Rajasthan'a gittiğimizdeki videolarda görmüşsünüzdür. Erkekler böyle bir şey takıyorlar. Rajan da kaçorisini yiyor şimdi. Katori. Evet. İçi, bu e, which piyaz or dal.
Dal.
Bu mercimekli olan. Şöyle de bir sosu var. Tek çatni. Bu Rajasthan yemeği. Böyle bir sosu var. Ee, acı. Ama iyi. İçi mercimekli. Yenir. Devam ediyoruz. Yalnız bu bana bayağı acı geldi. Çok acı. No, it hit my throat. Here also something.
Mm-hmm. Let's go that side first.
Okay.
This is Amritsari naan.
This bread is looking nice. No?
Amritsari naan.
Ha, burası da Amritsar'ın naan ve kulçaymış. Burası bizim şehrimizin yani. Naan zaten benim en sevdiğim şeylerden biri. Hamur işinde Hintlilerin üstüne tanımam.
He's sitting free.
This is ice cream.
Evet.
Dondurma. <clears throat>
Fruit ice cream.
Evet, değişik ama ben maalesef buzlu şeyler tüketmemeye çalışıyorum.
This is tandoori chai.
Hı, tandoori çaymış. Ama hiç çay havamda değilim. I am not in çay. Oradan gelmişler. Mısır. Şu çok garibime gitti. Onu denemek istedim ama pek de güvenemedik.
This is laddu.
Laddu.
I don't know you will like it.
I try it and I don't like.
<coughs>
Tatlı patates. Bu da güzeldir. Hindistan'da yedim ilk kez tatlı patates.
How teachers told them to sit and eat. <laughs>
Evet. Öğretmenleri oturun ve yiyin dedi herhalde dondurmalarını. Oo. Belpuri yiyorlar. Ben de bunu hiç sevemedim Hindistan'da. Hı, Cutti.
Hmm. two fifty.
Şu çaydanlıktan gelen kokulara inanamazsınız. Müthiş kokuyor. Şurada da içerisinde ne olduğu yazıyor. Ee, safran, e, kakule, dalçiniyi bilmiyorum. Malati'yi de bilmiyorum. Dry fruits, e, kuru meyveler gibi böyle bir hazırlanmış şey var.
This is dalchini.
Şurada gözüküyor. Ha. Cinnamon.
Cinnamon.
Safran buymuş.
This is kesar.
How much?
कितने की है डब्बी? <coughs> Four hundred.
Very good price. In Turkey it is very expensive. Türkiye'de çok pahalı safran.
But we don't know it is real or what.
Ya. Gerçek olup olmadığını bilmiyoruz.
Kesar is very expensive.
Ya. Şuradaki takılar harika görünüyor. Bunlara bakıyorum. Birisi şiir okuyor ya da şarkı söylüyor sanırım. Çocuklardan birisi. Şu arkada konser alanı gibi bir yer var. So nice. Çok iyi.
Takıcıdayız şimdi. Yalnız şu şiir okuyan çocuk bizi çok irite ediyor. Birkaç takı beğendim buradan. Onları alıyoruz şimdi. Şabaş beta. Şu arkam hop böyle küpelerle dolu. Takılarımızı aldık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burası biraz daha böyle işçilik bölümü.
ਬੇਟਾ ਥੋੜੇ ਜਿਹੇ ਨਾ ਬੈਕ ਹੋ ਜਾਓ ਥੋੜੇ ਇੱਥੇ, ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੀ photo ਨਹੀਂ ਆਉਣੀ।
Şurada roti tahtaları falan var.
ਇੱਥੇ ਕੁ ਤੱਕ ਆ ਜਾਓ ਤੇ ਇੱਥੇ start ਕਰੋ।
Burada tabak çanaklar.
ਬੇਟਾ ਤੂੰ ਵੀ ਅੱਗੇ ਆ ਜਾ।
Şunlar ne hoşmuş değil mi?
ਕਰੋ ਜੀ Start.
They are nice. Nice looking. Hı. Koltuk.
ਬਾਈ ਮੈਚ ਚਲਾ ਦਿਓ। ਕਾਫੀ ਭੇਜਾਂ?
Sahneye de birilerini çıkarmışlar.
hello. ਲਓ ਜੀ ਆ ਗਿਆ।
ਸਮੂਹ ਅਧਿਆਪਕ ਸਾਹਿਬਾਨ ਅਤੇ ਪਿਆਰੇ ਪਿਆਰੇ ਬੱਚਿਓ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਗੁਰਦਾਸ ਮਾਨ ਜੀ ਦਾ Song ਕੁੜੀਏ ਕਿਸਮਤ ਕੁੜੀਏ ਬੋਲਣ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਸ਼ਾਇਦ ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਅਧਿਆਪਕ ਸਾਥੀ, ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਭੈਣ ਭਰਾ ਸਾਰੇ ਪਸੰਦ ਕਰਨਗੇ।
Koltuklar çok eski moda usul.
ਕੁੜੀਏ ਕਿਸਮਤ ਕੁੜੀਏ ਤੈਨੂੰ ਐਨਾ ਪਿਆਰ ਦਿਆਂ, ਆਪਣੇ ਹਿੱਸੇ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਮੈਂ ਤੈਥੋਂ ਵਾਰ ਦਿਆਂ, ਆਪਣੇ ਹਿੱਸੇ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਮੈਂ ਤੈਥੋਂ ਵਾਰ ਦਿਆਂ।
Ya old fashion but wood is um, different. Kim bu ya?
ਤੂੰ ਜੰਮੀ ਤਾਂ ਮਾਪੇ ਕਹਿਣ ਪਰਾਈ ਐ ਧੀਏ, ਸਹੁਰੇ ਘਰਾਂ ਆਪਣੇ ਹਿੱਸੇ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਮੈਂ ਤੈਥੋਂ ਵਾਰ ਦਿਆਂ, ਆਪਣੇ ਹਿੱਸੇ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਮੈਂ ਤੈਥੋਂ ਵਾਰ ਦਿਆਂ।
Hmm.
ਜੀ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਕਿਸਮਤ ਤੈਥੋਂ ਹਾਰ ਦਿਆਂ, ਭਰਾ ਇੱਕ Mirza ਬਾਕੀ ਕਿੱਸਾ ਕਾਰਾਂ ਨੇ, ਕੱਲੀ ਸਾਹਿਬਾਂ ਬੁਰੀ ਬਣਾਤੀ ਮਰਦ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਨੇ, ਕੱਲੀ ਸਾਹਿਬਾਂ ਬੁਰੀ ਬਣਾ ਕੇ ਮਰਦ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਨੇ।
Kısmeti. <laughs> Buradaki üniformaları görünce benim aklıma çocukken bizim giydiğimiz mavi önlükler geldi.
ਕਿਸੇ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਮੈਂ ਤੈਥੋਂ ਵਾਰ ਦਿਆਂ, ਆਪਣੇ ਹਿੱਸੇ ਦੀ, ਆਪਣੇ ਹਿੱਸੇ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਮੈਂ
Aha, aha bu ne? So nice.
Hello
ਤੈਥੋਂ ਵਾਰ
Hey.
ਇੱਧਰ।
ਦਿਆਂ। ਧੰਨਵਾਦ।
He's so cute. Burada mermerden tamamen Hint işlemelerinin olduğu bir yere geldik ve ben bunlara bayıldım. Müthiş güzel. Şu vazolara özellikle bayıldım.
ਆ ਕਿੰਨੇ ਦਾ?
Şu çantalar harika. Kocaman ya şu filler.
Less करोगे? इससे कम नहीं करोगे?
For back they can do. Burada da yine mermer. Duvarda da bir sürü şeyler var. Burada Luna Parkımız var. Tabii hiçbir zaman Hindistan'da böyle şeylere binmeyi tercih etmiyorum. <laughs> Kaos.
Your phone where?
With me. Buradan ayrılıyoruz. Aslında daha uzun zaman geçirebilirdik ama hem eve de gitmemiz gerekiyor hem de hava da sıcak ve bizim karnımız da çok acıktı. Nasıl koşuyor? Buraya tekrar gelebiliriz. Again, students are sitting. Öğrenciler oturuyor. Shall we click picture here? I love Amritsar. Ha?
We love already.
<laughs> Aça?
No need to prove.
Chalo.
Your phone is with you.
Ya bu arada Türkiye soğukmuş ama burası bayağı iyi. Ben ceket giydim ama pişman oldum.
Now,
Mela'dan ayrılıyoruz. Biz burayı beğendik. Birkaç da şey aldık. Ee, tekrar geliriz. I think we should visit again here.
yeah,
I like it. Beğendim.
two days left.
Umarım siz de beğenmişsinizdir.
Seventeen, it will be over.
Evet, iki gün kalmış. İki gün sonra kapanıyor burası. Ee, yılın belirli aylarında oluyormuş. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın. Arabamıza doğru giderken yine bir video çekiyorum.
ज़्यादा का।
Amritsar'da çok korna sesi duymazsınız. Yani muhakkak duyarsınız ama e, Delhi'de ya da diğer şehirlerde olduğu gibi değil. Amritsar biraz daha sakin bir şehir.